Selam millet, bu videoda sizlere Minecraft'ta bir zamanlar olmuş ama daha sonra kaldırılmış bloklardan bahsedeceğim. Umarım video hoşunuza gider. Her neyse, laf fazla uzatmadan videoya geçelim. 1 numara, komut blokları olmadan önce ışınlanma blokları oyunun resmi versiyonundaydı. Bu bloklar sizi bir menü kullanarak anında farklı yerlere taşırdı. Işınlanma bloğunun bir türü olan ev bloğu etkinleştiğinde sizi evinize ışınlar. Bir diğer ışınlanma bloğu ise yeniden doğma noktanızı ayarlardı. 2 numara, bir zamanlar Minecraft'ta bu iki doku vardı. Açıkçası bir masa ve sandalyeye oldukça benziyorlar. Ama bunların masa ve sandalye ile ilgisi yoktu. Buğdaylar olması gerekenden fazla büyüdüğünde bu şekilde görünürdü. Ayrıca Mojang asla mobilyalara izin vermeyecek. Ne yazık ki. 3 numara, dikenler. Bu dikenler oldukça tehlikeli ve pistonlarla da birlikte çalışabiliyor. Ama Mojang bu fikri sevmedi ve daha sonradan bu pistonları yapışkan pistonlarla değiştirdi. 2012'de bir geliştirici bunları oyuna eklemek istediklerini ama nasıl yapacaklarını bilmediklerini söyledi. Ey, aslında damla taşlarımız var ama ne yazık ki pistonlarla çalışmıyor. 4 numara, portal çitleri. Bu portal eşyaları tam olarak portala bağlı olarak görünmese de yine de hala aktif bir şekilde çalışabiliyorlar. Ayrıca davranışları çitlere benziyor ve diğer çitlerle uyum içinde çalışabiliyor. Bunun dışında portal blokları da bir zamanlar oyunda vardı ve Mojang bu hatayı fark ettikten kısa bir süre sonra bunları oyundan kaldırdı. 5 numara, Minecraft'ın bir versiyonunda özel bir ev vardı ve içindeki sandıklarda her bloktan yüzlerce vardı. Su ve lav da bunlara dahil. Su ve lav blokları oldukça etkileyici olabilir ama bilmediğiniz volkan bloğu da bu versiyonda bulunuyordu. Bu arada su ve lav bloklarını yere koyduğunuzda Z katmanı boyunca önüne engel çıkmadığı sürece sınırsız bir şekilde ilerlerdi. Yine de Mojang bunu engellemek için sünger bloğunu oyuna ekledi. 6 numara, Nether güncellemesinde oyuna ruh ateşi eklendi. Ama ruh ateşinin yanında eklenecek bir gizli blok daha vardı. Bu bloğun görüntüsü lav parçacıklarına benziyordu. Ama daha çok mavi hali gibiydi. Bu blok mavi lav bloğuydu. Mavi lav Minecraft'ın yayınlanmayan bir versiyonunda bulunmaktaydı. Ayrıca normal lavdan daha hızlı yayılır ve daha fazla hasar verirdi. Ayrıca genellikle ruh kumu vadilerinde bulunması düşünülüyordu. Mojang'ın bunu kaldırmasına üzüldüm. 7 numara. Şimdi göstereceğim blok oyununuzu tamamen çökertirdi. Bu huniyi dünyanıza yerleştirdiğinizde oyununuz çökerdi. Yani tüm emeğiniz bir hata sonucunda yok olabilirdi. Bu huninin normal olduğunu düşünüyorsan bir de alttan bak. Aşağıdan baktığınızda bu huninin hiçbir yönü işaret etmediğini göreceksiniz. Bunu yapmanın tek yolu ise set block komutuydu. Kim bilir kaç oyuncunun dünyası Mojang'ın bu hatası yüzünden geri dönüş olmayan bir şekilde yok oldu. 8 numara. Buz ve kar bloklarını biliyorsunuzdur. Hatta 1.17 gelen kar tozu kovasını ve yeni kar bloğunu da biliyorsunuzdur. Peki ya bunlardan kurtulmak için ısı bloğu olduğunu biliyor muydunuz? Bu blok aslında gerçek Minecraft'ta asla eklenmedi. Yani sadece Minecraft'ın eğitim sürümüne özeldi. Bu blok dört bir tarafına ısı yayarak kar ve buz bloklarından kurtulmanızı sağlar. Bunu ise demir ve oksijenin kimyasal tepkimesi sonucunda oluştururdu. Ve sırada 9 numara. Şu an gördüğünüz duvar gri betondan oluşmuş gibi görünüyor ama öyle değil. Bu blok Reserve 6 veya Name olarak adlandırılır ve mobil sürümde yangın yayıldığında ortaya çıkardı. Ayrıca bu blok dışında mobil sürümde başka iki blok daha vardı. Bu iki gizli bloğun üstünde anlamsız şeyler yazılmış gibi görünse de ikisini düzgün bir şekilde yan yana yerleştirdiğinizde güncelleme yazardı. Bu biraz tuhaf. Her neyse, 10 numara. Minecraft'ta arı güncellemesinde bir sürü yeni blok eklendi. Bu eklenen bloklar haricinde bal dışında arıların yaptığı ve Mojang'ın eklemediği bir şey daha vardı.
Bal mumu blokları. Mojang bu bloğun dokusunu oyuna eklemişti ama daha sonradan bu dokuyu oyundan kaldırdı. Mojang muhtemelen bu blok için düzgün bir kullanım alanı bulamadığı için onu kaldırdı. Yine de oyuna eklenen mumların yapımında kullanılabilirdi. 11 numara. Bazen bir köyün nerede olduğunu görmek zordur. Köy başlar ve biter ama bu bloklar sayesinde köyün sınırlarını görebilirsiniz. Bu blokların dokuları yıllarca dosyalarda kaldı. Ancak eylem halinde olduklarına dair hiçbir görüntü yok. O yüzden bu blokların tam olarak ne işe yaradığını bilmek zor. Köylülerin sınırlarını vesaire ayarlamak için kullanılmış olabilir. Yine de bu bloklar oyuncuları bir meydan okumadan önce küçük bir alana hapsetmek için sunucularda iyi olurdu. 12 numara. Sınırlardan bahsetmişken eğitim sürümünde bulunan ancak ana oyunda bulunmayan sınır blokları adı verilen kırmızı bir duvar çeşidi bulunur. Bu blokları geçemezsiniz yetkiniz yoksa. Bunlar sunucular için de harika olurdu ama Mojang nedense onlara sahip olmamıza izin vermiyor. Bu arada bu bloklar Ender ejderhasını etkilemiyor. Ayrıca bu blokları geçmek için Ender incisi de kullanabilirsiniz. 13 numara. Bu sadece bir bloktan daha fazlası. Bir bloğun içi. Fenerlerin içinde bir end kristaline benzeyen küçük bir küp olacaktı. Ama daha sonradan Mojang bunun lag'a sebep olabileceğini düşündüğü için oyundan kaldırdı. Aynı şekilde bu büyü masaları için de geçerli. Bu küpler güzel görünüyor olabilir ama oyunun düzgün çalışmasını tercih ederim. 14 numara. Minecraft'ın eski sürümlerinde tuhaf su ve lav bloklarının olduğu zamanlarda dişli blokları vardı. Bu bloklar Redstone'dan daha önce oyuna eklenmişti. Bu blokları ancak bir patlamayla kırabilirdiniz. Bu yüzden onları çıkarmak oldukça zordu. Ayrıca arkalarındaki bloğu kırdığınızda görünmez hale gelirlerdi. Daha sonradan bu dişliler oyundan kaldırıldı. Daha doğrusu Redstone'la değiştirildi. 15 numara. Oyunda zaten yeterince levhamız olduğunu düşünebilirsiniz. Ama Minecraft'ta bundan başka levhalar da vardı ve ikisi oyundan kaldırıldı. Bunlardan ilki toprak levhalar. Arazi daha pürüzsüz olsun diye oyuna eklenmişlerdi. Ama uçurumlarda işe yaramadığı için kaldırıldı. Minecraft Earth'te mercan levhalar da gösterildi ama bunlar da kaldırıldı. Ayrıca bir zamanlar oyuna TNT levhalar da eklenmişti. Tahmin edeceğiniz şekilde bu levhalar oyuna 1 Nisan güncellemesinde eklendi. Video hoşunuza gittiyse beğenirseniz sevinirim. Sonra görüşürüz. Bye.